Merhaba. Bugünkü sohbetimizde Mini Demokrasi Yazıları adlı kitabımdan Parklar ve Demokrasi adlı mini yazıyı sizlerle paylaşacağım. Parkları özgür bırakmalıyız. İnsanın özgürlük, demokrasinin nefes alma alanlarını daraltmamak gerekir. Sadece insanın ve demokrasinin değil, bizimle beraber bu dünyayı, yaşamı paylaşan kuşlar, hayvanlar, ağaçlar, çiçekler ve doğanın canlı cansız varlıklarıyla parkları paylaşmalıyız. Paylaşmak bilgimizi arttıracak, güzellikler çoğalacak, çoğalan güzellikler muhteşemleştikçe parklarda ihtişam gelecektir. Parklar sade yaşamın kendisidir. Sade yaşam özgürlüğümüzdür. Özgürlük de bizim yaratılıştan gelen özelliğimizdir. Özgürlük demokrasinin olmazsa olmazlarındandır. Parklarımızı dönüştürmeyelim. Sade yaşamın ihtişamı için geliştirelim. Kentsel rantın en güzel paylaşıldığı alanlar parklar olmalıdır. Hoşça kalın.